Alo, buyur Murtaza. Gelen amcanınki. Aynen. Onu amcaya bağlıyoruz. Diyete. Ozon bir gaz. Bizim vücudumuzun en çok ihtiyaç duyduğu oksijen gazının aslında bir çeşit akrabası. Güçlendirilmiş bir akrabası diyebiliriz. Ozon gazı biliyorsunuz oksijen, iki oksijen atomunda oluşur. Bu iki oksijenli değil de üç oksijenli bir molekül olursa adı ozon oluyor. Ama neticede oksijenin güçlendirilmiş bir versiyonu diyebiliriz. Ozon tedavisi bu bahsettiğim ozon gazının damar yoluyla, bağırsak yoluyla veya diğer enjeksiyonlar gibi birçok farklı yollarla kişilere verilmesiyle vücutta olumlu etkiler oluşturmasını beklediğimiz bir destek, güzel bir destek tedavisidir.
Nasıl uygulanır efendim?
Ozon tedavisinin sistemik etkili ve lokal etkili olmak üzere birçok 14 çeşit uygulama yöntemi vardır. Ama hastalıklarda özellikle destek amaçlı uyguladığımız yöntemler genelde sistemik etkili yöntemlerdir. Sistemik etkili yöntemlerde en sık uyguladığımız yöntemler damardan uyguladığımız ve ayrıca bir de bağırsak ozonlama şeklinde uyguladığımız yöntemler. Bunların isimleri damardan kanla beraber uyguladığımız kan ozon, majör otohemoterapi denir kan ozona veya diğer serum ozon şeklinde yapılan SF ozon terapi uygulanabilir veya bağırsaklardan da rektal ozon terapi dediğimiz uygulamalarla hastalarımıza destek verebiliyoruz.
Evet efendim, hangi hastalara ozon tedavisi uygulanabiliyor?
Ozon tedavisi almak için aslında hasta olmak da şart değildir. Tamamen sağlıklı bireyler, hatta sporcular dahi ozon alabiliyorlar destek amaçlı. Etki mekanizması itibariyle ozon en çok fayda sağladığı mekanizmalardan biri bağışıklığı desteklemesi. Özellikle Covid sonrası biliyorsunuz bağışıklıklarda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Dolayısıyla Covid ve Covid sonrası Covid'in verdiği zararların vücudun düzeltilmesi adına ozon çok güzel bir destek tedavisi. Onun haricinde mesela dolaşımı artırma özelliği var. Dolaşım artması bize hangi hastalıklarda fayda sağlar? Mesela geçmeyen yaralar. Hani bacaklarda veya el ayaklarda, ekstremitelerde dolaşım bozukluğuna bağlı oluşmuş yara ve diğer gangrenöz durumlarda ozon tedavisiyle dolaşım artırarak çok ciddi destek sağlayabiliyoruz. Peki başka ne gibi etki var? Mesela inflamasyon durumlarında antiinflamatuar etki de yapabiliyor. Vücutta iltihap iki şekilde oluyor Turan Bey. Bunun biri mikrobik iltihap, diğeri de romatizmal hastalıklarda olduğu gibi mikropsuz iltihaptır. Mikrobik iltihaplar tahmin edeceğiniz üzere bir mikrop vardır, enfeksiyon durumu vardır. Dolayısıyla onlarda da aynı zamanda romatizmal hastalıklarda olduğu gibi mikropsuz iltihap olan diğer iltihap çeşidinde de ozonun çok faydasını görebiliyoruz. Dolayısıyla buradan da anlayacağımız üzere antibiyotiğe dirençli enfektif durumlarda, Bu enfektif yaralar olabilir, geçmeyen enfektif hastalıklar olabilir. Mesela kemik enfeksiyonları, boğaz enfeksiyonları, vücuttaki antibiyotiğe dirençli enfeksiyonlarda güzel ozon tedavisiyle destek verebiliyoruz. Ayrıca da romatizmal hastalıklarda biliyorsunuz mikropsuz iltihap vardır. İşte o türlü mikropsuz iltihaplara da ozonla destek verebiliyoruz. Ozon gazı dedik ya, oksijenin bir akrabası. Dolayısıyla da ozon gazı vücutta kararlı bir gaz olmadığı için belli bir zaman sonra ozon olarak kalamaz. O parçalanır ve vücutta en son ürün olarak oksijen kalır. Dolayısıyla da biz akciğer harici bir yoldan vücudu oksijenlendirmiş de oluyoruz. Dolayısıyla KOAH gibi, astım gibi akciğer hastalarında veya COVID'e bağlı akciğerlerde oluşmuş hasardan dolayı nefes darlığı hisseden hastalarda akciğer harici bir yoldan da ne yapmış oluyoruz? Hastayı oksijenlendirmiş oluyoruz. Hücre yenileme etkisiyle de ve bağışıklığı güçlendirme, destek verme etkisiyle de tabii ki bu hastalar çok fayda görüyorlar. Tabii oksijenlenme etkisi, burada şundan da bahsetmek lazım. Birçok Covid ve Covid sonrası dönemde biliyorsunuz kronik yorgunluk da çok arttı. Toplumda şu an çok ciddi bir salgın hastalık gibi yayılmış durumda. Dolayısıyla kronik yorgunlukta da bu oksijenlenme etkisinin faydası tartışılmaz.
Tamam.
Bir ağzınızı açabilir misiniz bir zahmet? Bir açın ağzınızı. A deyin.
Aa.
Harika. Başınız sabit dursun. Gözünüzle takip edin.